Herkese merhaba arkadaşlar. OBS'te ufak bir eklenti ile arka planınızı yok etmeyi göstermeye çalışacağım. Bunu tabii bir şeffaf olarak kullanabilirsiniz veya arka planınıza bir efekt görsel verebilirsiniz. Hemen ilk baş sitesine gideceğiz. Sitenin linkini de ben videonun altına bırakacağım. Kendi sayfasının linkini bırakacağım. Olduğu yerden burada dosyaların olduğu yer GitHub deposu ama bu yolu izleyerek gidersek son sürümün olduğu zamanlarda sürüm değişiminde de direkt sizi oraya yönlendireceği için daha sağlam olur arkadaşlar. Hemen şunu da şöyle alta alalım da anlatacaklarımızın önüne gelmesin. Buraya geldiğimizde indirmeye git kısmı var. Tabii benim tarayıcı bunu Türkçe'ye çevirdiği için orijinali İngilizce, ona gelelim. Go to Download kısmına tıkladığımızda bizi GitHub'taki deposuna götürüyor. Oraya link veriyor. Buraya geldiğimizde Linux, Mac ve Windows için çeşitli sürümleri var. Siz artık hangi işletim sistemini kullanıyorsanız, ben şu anda Windows için anlatacağım, işletim sistemi Windows olduğu için burada Windows için Win64 yazanı indireceğiz. 59.7 yani 60 MB'lık bir boyuta sahip arkadaşlar. İndirdikten sonra klasörümüz zip halinde inecektir. Hemen şuraya gelelim. Buraya ayıkla diyelim. Şurada çıkan data ve OBS plugins yazan dosyaları ister kesin ister kopyalayın fark etmez. OBS'in içeriğine atacağız. OBS'te varsayılan olarak bıraktıysanız kurulumunu C'deki program files'ın içine kurmuştur. Hemen oraya C diskimize gidip OBS'in kurulu olduğu yeri bulalım. Program Files tıkladığımızda bakın OBS Studio diyor arkadaşlar. İster buradayken hemen üstüne yapıştır yapabilirsiniz. İçine atacaktır. Ben daha önceden attığım için hedefteki dosyalar aynı diyor ve şu anda da çalıştığı için program taşımayacaktır. Siz o şekilde yaparsanız ben kapatıyorum. Ya da bunun içine girip bu alana da hemen yapıştırabilirsiniz. Artık nasıl kolayınıza geliyorsa. Bunu yaptıktan sonra programımızı başlatacağız. Arkadaşlar eğer programımız açıksa zaten dosyaları değiştirmeyecektir veya atarsanız atsa bile hemen o eklenti gelmeyebilir. Onun için program kapalıyken bu işlemleri yapın. Sonrasında OBS'i başlatın. OBS'i başlattıktan sonra kaynak kısmındaki kameramıza geleceğiz. Şurada filtrelere tıkladıktan sonra yukarıdaki ses video filtreleri diyor. Buna artı yapıp bakın buraya background removal gelmiş olması lazım. Her şeyimizi doğru yaptıktan sonra buna tıklayıp tamam diyoruz ve arka planı yok ediyor arkadaşlar. Şimdi burada ince ayarlarınızı da yapacaksınız. Yani yapabilirsiniz, şey yapabilirsiniz. Yani böyle olduğu gibi bırakmak zorunda değilsiniz. Tabi bu ortamdan ortama değişeceği için kameradan kameraya. Şimdi benim burada yapacağım değerler sizde güzel görüntü vermeyebilir. Onun için bu ince ayarlarla şu anda çok uğraşmayacağım. Siz buradan ince ayarlarınızı yapabilirsiniz. Segmentasyon modellerini de şu aşağıdan değiştirebilirsiniz. CNET yaptığınızda ona göre ayarlar yapabilirsiniz ortamınıza. Bakın sanki bu biraz daha iyi alır gibi oldu ama hareket edince olay karıştı. ModNet'e gelelim.
Bu da tam bana göre değil herhalde. Bu da çok karışık oldu. En güzeli yine Media Pipe'da çıkıyor bende. Şu dumanı birazcık verelim. Daha köşeler şey olsun, kıvrık. Biraz daha açalım. Ve benim görüşümce arka planınız çok fazla karmaşıksa onu kesmesi daha zor olacaktır. Mesela benim üzerimde kırmızı var, hemen koltuktaki kırmızıyı da sanki bir çekip daha da fazla şey yapıyor arkadaşlar. Ve şu anda bunu yaptıktan sonra kendimiz sanal bir green screen, yani yeşil perde oluşturabiliriz. Onu da hemen kısaca şey yapalım burada. Renk seçine geldiğimizde yeşile tamam dediğimizde bakın sanal olarak bir green screen'imiz oldu. Buna krom anahtarı işleyip efekte ister şeffaf bir görüntüde bırakabilirsiniz veya daha farklı şeyler yapabilirsiniz. Yani efekt verme olsun, video görüntüsü arkanızda olsun ya da fotoğraf koyma gibi, o artık size kalmış şeyler yapabilirsiniz. Krom anahtarına geldiğinizde, tıkladığınızda zaten bunun ayarlarında arka anahtar renk türü yeşil olacağından arka planınızda direkt şeffaf olacaktır. Bakın şeffaf bir hale geldi. Şöyle. Tabi dediğim gibi ayarları daha da ince yaptıktan sonra şu kısımlar biraz daha güzel gözükecektir. Siz ortamınıza göre şöyle yani her an şeffaf bir şekilde bırakabilirsiniz de istediğinizi de koyabilirsiniz. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Her zaman söylüyorum arkadaşlar, bir isteğiniz arzunuz olursa Instagram'dan, e-mail'den ya da Facebook'tan bana ulaşabilirsiniz. Üstüne basarak söyleyeyim, bildiğim bir konu varsa geç de olsa dönüp elimden gelen bir şey varsa yapmaya çalışırım. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.